Kapama ne olur, gözünü kapama. Ozan aç aç gözünü ne olur. Hadi enişte hadi.
Ya bak yanlış yaptık. Ambulansı çağıracaktık dedim sana. Biz bu işe bulaşmayacaktık ya.
Ozan ne olur aç gözünü ne olur. Enişte ne olur hızlı enişte.
Bak ben sizi hastaneye bırakır kaçarım, anladın mı? Bak şahit falan yazılamam, anladın mı? Ya ben böyle bir işe bulaşmak istemiyorum ya.
Ne?
Abim.
Abin mi? Abin, telefon. Telefon. Telefon.
Allah sana muhtaç etmesin kızım. İyi ki bir lazımsın gel dedim. Gelme artık. Giden gitti tamam. Dersinden kalmasan hadi.
Okulda boşa ektik ya. Annem eksik olsun gelme diyor. Neyse ben artık gideyim.
Artık acil durum yoksa benim söyleyeceklerim bitmedi.
Telefon. Abinin adı ne Ozan? Ha? Ha? Ne? Nasıl açacağım ben şifre? Şifrem ne? Açıldı. Ozan abinin adı ne? Abi, ne? Ozan! Ozan! Enişte ne olur hızlı ne olur!
Ya arabada ölmesin.
Ozan ne olur aç gözünü ne olur.
Geldik mi idare et, bir şey yapsın ya.
Ne olur.
Bir şey, elini falan tut, bir şey yap.
Selfie'miz gelmiş. Güzel, çok güzel. Ama biraz daha güler yüzlü mü olsaydı?
Sitare Hanım.
Zeynep'ciğim? Evet, Ozan nerede?
Çok çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Ozan bıçaklandı.
Ne? Ne diyorsun?
Sitare Hanım, ne oldu? Ne oldu?
Yani dışarıdan nasıl göründüğümün farkındayım. Ama ben böyle biri değilim. Yani aynı anda iki kişiyi idare edecek biri değilim ben. Ben sadece...
Kendine yara bandı arıyorsun.
Hayır, hayır. Benim öyle bir niyetim, öyle bir isteğim yok. Ben kimseyi kullanmam. Ben işten arıyor olabilirler.
İş değil galiba. Rahat ol, aç lütfen.
Ya, yok ben sonra şey yaparım telefonu.
Gerçekten hiç gerek yok böyle şeylere. Sen Mine'yi aç, biz konuşacağımızı konuştuk zaten.
Efendim Mine? Ne diyorsun sen ya? Hangi hastane?
Birini bıçaklamışlar öyle.
Evet.
Sen gördün mü?
Bu ne bu? Kimse mi görmedi bunu ya?
Geldiğimde öyle zaten öyle geldiğimde böyleydi. Hayır, evet.
Her şey yolunda mı?
Kat ettik daha doğrusu kalabalıkta.
Hem içiyorum hem
O da demiş ki günlük karavan mı demiş.
Şeker hap içiyorum, yemek.
Of of.
Hiç görmedim ki.
Bayağı kan akıyor ya bildiğin.
Evet.
Ya bir insan görmüştür ya.
Evet.
Ya Kimse mi görmedi?
ne oluyor ya?
Ha. Zeynep bu.
Türkan, kızın telefonu burada.
Hay Allah'ım ya, nerede bu kız ya? Meltem abla sen Zeynep'i görmedin mi?
Görmedim yavrum.
Ya Nimet ne oluyor orada bir söyle bana.
Ya vallahi ben de bilmiyorum anne, işte kan ortalık. Yani vallahi da kan, billahi da kan akıyor.
Ay anne anlatsanıza.
Kızım sen görmedin mi Zeynep'i? Ha? 5 dakika diye aşağıya indiydi.
Anne dur bir sakin ol. Ya görmedim de Ozan Mert'in arabası burada hala.
Hay Allah'ım.
Ay yetti vallahi.
Birini bıçakladılar ama kim bilmiyoruz yavrum.
Adamı bıçaklamışlar burada.
Yok baba yok yok, sen şey yapma öyle.
Ya şey Kadir nerede hani?
Nasıl Kadir nerede baba? Kadir senle değil miydi?
İptal, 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 iptal. İptal, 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 iptal. İptal, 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 iptal. Allah'ım benim güzel canım. Ya Rabbim şefaat ya Resulallah. Ne olur ölmesin Allah'ım. Annemin yanına gitmesin. Çok küçük o da ya. Ölmesin ya. Allah'ım.
Ne olmuş kızım burada? Adam bıçaklamışlar galiba.
Var ya, Zeynep'in adı çıktı. O çocuğu bıçaklamışlar.
Baba Kadir nerede?
Kadir yolladım ben eve, yolladım.
Nasıl ya, nerede?
Kızım dur. Dur anlayalım ne olduğunu ya.
Anlarız dedeciğim ya. Biz bir eve gidelim.
Bak.
Hem dayıma bakacağız ya, o da evdedir zaten.
Ne oldu bir söyleyin bana ya. Bir ünlü çocuk var ya Zeynep'in çıktı. Onu bıçaklamışlar.
Ama Zeynep dedi.
Anne
ya oğlanı mı galiba?
Dede hadi ya.
Oğlanı mı bıçaklamışlar yoksa?
Dede hadi hadi. Dayı.
Oğlum. Ne yaptın oğlum sen?
Kadir!